Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kral Aslan'ı bekliyor şeklinde bir iddia paylaşmış. Başkan Elmas'ın danışmanı Campos Burak Yılmaz'la el sıkıştı. İmza için tecrübeli yıldızın gözü yeni yönetimde şeklinde başlığını paylaş, paylaşmış. Şöyle detaylarına hemen bir bakalım. Galatasaray formasıyla büyük başarıları imza atan Burak Yılmaz bir kez daha Cimbom'un transfer gündeminde. Campos'un kısa süre önce sekiz yüz elli bin avro artı maç başı prim üzerinden anlaşmaya vardığı tecrübeli futbolcu kulüpten erken seçim kararı alınması üzerine bekleyişe geçti. Kararı otuz Nisan'da seçilecek yönetim verecek.
Fatih Terim cevabını verdi. İmkansız. Galatasaray'la yollarını ayıran teknik direktör Fatih Terim The Athletic'e konuştu. Terim, Galatasaray'dan başka bir Türk takımını yönetir misiniz sorusuna imkansız yanıtını verdi. İşte Fatih Terim'in öne çıkan açıklamaları. Bu sezonun başında Galatasaray'da bir devrim olması gerektiğine karar verdim. Kolay olmayacak dedim. Ayrılık kararı beklediğim bir şey değildi. Şimdi zihinsel olarak rahatlamak için biraz zamana ihtiyacım var. Galatasaray tek yönlü bir bilet. Başka bir Türk takımı için çalışmayı hayal edemiyorum. Bu bir aileye dönüş gibi. Galatasaray beni istediğinde hiçbir zaman hayır demedim. Galatasaray benim yuvam, ailem. Bir kulübe ait olmayı hissetmelisiniz. Ben Galatasaray'a aitim. Galatasaraylıyım ve bunu böyle gösteriyorum. Bundan sonra ne yapacağıma daha karar vermedim. Yakında karar vereceğim ama şu an bilmiyorum dedi. Franck Haise Galatasaray'a tamam dedi. Seçime doğru Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk hazırlıklarını hızlandırdı. Camianın gözü de iki adayın teknik direktör adaylarına çevrildi. Metin Öztürk ve ekibi yerli çalıştırıcılar üzerinde dururken Okan Buruk ile Nuri Şahin ilk sırada düşünülen isimler. Eşref Hamamcıoğlu cephesinde ise Fransız ekolü ağır basarken prensipte anlaşma yapılan teknik adamın Lens'in başındaki Franck Haise olduğu ortaya çıktı. bir Temmuz iki bin on yediden yirmi dört Şubat iki bin yirmiye kadar Lens'in B takımını çalıştıran Fransız hoca sonrasında A takımın başına getirildi. Farklı oyun sistemlerini kullanmasıyla öne çıkıyor. Son dönemde üç dört bir iki ve üç dört üç planlarıyla Lens'i oynatan Haise buna rağmen katı bir sistem savunucusu olmamasıyla biliniyor. Takımın yapısına göre oyun anlayışı oluşturulması gerektiğini benimseyen ve her ekibin kendisine göre sistemi olmalıdır diyen elli bir yaşındaki hoca Eşref Hamamcıoğlu ve ekibiyle yaptığı görüşmede bu sözlerin altını çizdi. Aslan'ın transfer listesi şekillenmeye başladı. İşte hedefteki yıldızlar. Bu sezon Süper Lig'de en kötü dönemlerinden birini geçiren Galatasaray'da gözler otuz Nisan'da yapılacak olan seçime çevrildi. Sarı Kırmızılılar'da başkanlık için Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk kıyasıya bir rekabet içerisine girecek.
Galatasaray'da başkan adaylarından Hamamcıoğlu, kulüpte daha önceden de görev almış olan Cenk Ergün'ü futbolun başına getirecek. Başkanlığı kazanırsa gelecek sezon için iddialı bir kadro oluşturmak isteyen Hamamcıoğlu ve yönetimi transfer çalışmalarına başladı. İşte Galatasaray'ın hedefinde olan yıldız isimler. Alexis Sanchez. İtalyan basını Sarı Kırmızılıların Inter'den ayrılmaya hazırlanan Şilili yıldız ile ilgilendiğini öne sürdü. otuz üç yaşındaki oyuncunun Inter'le olan sözleşmesi gelecek sezon sona erse de oyuncunun kontratını sonlandırabileceği iddia edildi. Galatasaray bu transferi bonservis bedeli ödemeden gerçekleştirmek istiyor. Muhammed Elneny. Sarı Kırmızılılar Arsenal ile sözleşmesi bu yaz bitecek olan Mısırlı orta saha ile ilgileniyor. Aslan bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Michael Seri. Galatasaray Fulham'la olan sözleşmesi bu yaz sona erecek ve bir yıl uzatma opsiyonunu kullanmayı düşünmediği eski oyuncusu Seri ile ilgileniyor. otuz yaşındaki fil dişi sahilli oyuncu bu sezon yirmi dokuz maçta görev aldı ve altı asistlik katkı verdi. Jason Denayer. Sarı Kırmızılılar Lyon'la sözleşmesi bu yaz bitecek olan Denayer için tüm şartlarını zorlamayı planlıyor. yirmi altı yaşındaki Belçikalı savunmacı daha önceden de Galatasaray'da kiralık olarak forma giymiş ve taraftarların sevgilisi olmuştu. Henry Onyekuru. Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri de eski oyuncusu Onyekuru. Nijeryalı yıldız Olympiakos'ta mutlu değil ve takımdan ayrılmayı düşünüyor. Sarı Kırmızılılar başkanlık seçiminin ardından yirmi dört yaşındaki futbolcu için girişimlerine başlayacak. Burak Yılmaz. Galatasaray'da gündeme gelen son isimlerden biri de Burak Yılmaz oldu. Tecrübeli golcü sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Lille'den ayrılacak. Milli forvet Türkiye'ye geri dönmeye sıcak bakıyor. Axel Witsel. Belçika basını Galatasaray'ın Dortmund'la sözleşmesi bitecek olan Axel Witsel'le ilgilendiğini yazdı. otuz üç yaşındaki oyuncunun yeni bir maceraya hazır olduğu ifade edildi. Tecrübeli bir ön libero arayan sarı kırmızılı takımın bu transfer için tüm şartları zorlayabileceği ifade ediliyor. Morutan Galatasaray'dan ayrılacak mı? Menajeri açıkladı. Sezon başında Fatih Terim'in transferini ısrarla istediği isim olan Morutan, gösterdiği performansla beklentilerin altında kaldı. Bonservisine bonuslar hariç üç buçuk milyon euro ödenen Rumen oyuncu için on milyon euro civarında teklifler geldiği konuşuluyordu. Morutan'ın takımdan ayrılıp ayrılmayacağı belirsizliğini koruyordu. Genç oyuncunun menajeri Bekali konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Galatasaray'da şu an hiçbir şey belli değil. Onu her gün transfer ediyorlar. İngilizce bilmemesi büyük bir sorun değil. Fatih Terim onu çok istediği için getirdi. Ama Galatasaray'ın şu an başkanı yok. Hoca kalır mı belli değil. Galatasaray'da Morutan'ın geleceğine karar verecek kimse yok dedi.